Fakat o kadar yoğun bir program vardı ki Çalar Saat'te hafta sonunda haberimizi kullanamamıştık. Şimdi benim hikayemde Nazlı Yere Basmaz ve Nazlı Yere Basmaz'ın dikkat çektiği o konu, Yeni Çağ Gazetesi'nin dikkat çektiği konu, bizim anlatmaya çalıştığımız konu besiciler zorda. Aynı zamanda süt krizi kapıda.
iki bin on dokuz yılının Kasım on beşinden beri aynı fiyatlar ve bundan dolayı süt üreticisi şu anda zarar ediyor.
Süt üreticisi uzun süredir ses duyurmaya çalışıyor. Hatta Dünya Gıda Günü öncesi acı kaybımız başlıklı nükteli bir ilan da yayınladılar dikkat çekmek için. Çünkü emeklerinin karşılığını alamadıklarını düşünüyorlar.
on beş Kasım iki bin on dokuz tarihinde dolar kuru beş nokta yetmiş dört liraydı. beş nokta yetmiş dört lira iken bizim o tarihlerde aldığımız yonca doksan sekiz kuruştu. Şu anda bir lira kırk iki kuruşa yonca alınıyor. altmış iki kuruşa Kasım iki bin on dokuzda satılan saman şu anda seksen dokuz kuruşa satılıyor.
Resmi rakamlar da ortada. Üreticinin çiğ süt satış fiyatı on bir aydır değişmedi. iki lira otuz kuruş. Sadece yem giderlerinde ise artış yüzde otuzun üzerinde. İşte bu nedenle üretici üretemiyor artık. Hayvanların en çok tükettiği yemlerden biri de arkamdaki soya küspesi. yüzde doksan üçü ithal geliyor Türkiye'ye ve Kasım iki bin on dokuzdan bu yana ton fiyatı üç yüz yetmiş dolardan dört yüz doksan beş dolara çıktı.
Bunu iki lira otuz kuruşun üzerine koyduğunuz zaman yaklaşık şu anda fiyatın üç lira iki kuruş olması lazım ki çiftçi bu işin içerisinden çıkabilsin.
Adanalı üretici Mutlu Doğru, dedesinin kurduğu yüz on yıllık işletmeyi büyütmek istedi ve iki bin on bir yılında sıfır faizli devlet kredisinden faydalanarak hayvancılığa girdi. Şimdi sekiz yüzü sağılır halde bin altı yüz elli baş hayvanı var. Kendi kaba yemini de kendisi üretmesine rağmen zararda.
Bu seneki kadar hiç, e, zararımız olmamıştı.
Büyük işletmeler bile artan maliyetlerle baş etmekte zorlanırken İç Anadolu'dan, Marmara'dan, Ege'den süt işletmelerinin iflas haberleri gelmeye, küçük üretici hayvanları kesime göndermeye, üretimden elini eteğini çekmeye başladı. İşletmesini yabancılara, özellikle de Arap yatırımcılara satanlar ya da ortak olanlar da oldu.
Dedemin kemiklerini sızlatmamak için bu işletmeye hiçbir yabancının girmesine Allah'ın izniyle müsaade etmeyiz. Şu anda Adana'da mezbahanelere hayvan gönderdiğiniz zaman on on beş gün arasında sıra veriyorlar. Sebebi aşırı inek kesime geldiği için. Bunların kesime gitmesi milli servetin yok olması demektir.
Süt üreticileri sattıkları ürünün fiyatı belirlenirken söz sahibi olmayı istiyor.